Evet abi.
Arkadaşlar nasıl duruyor?
Evet, nasıl duruyor arkadaşlar?
<laughs> Hediye sağ ol, teşekkür ederim.
Allah utandırmasın ya. Vallahi Allah hayırlı uğurlu etsin. Güle güle kullan. Vallahi iyi olmuş.
Beğenenler hediye atsa aşk ola. Beğendiniz mi? Fiziğim nasıl olmuş? Yine ameliyat oldum.
Göbeğin nasıl oldu? Yara yok değil mi? Düzeldi.
Düzeldi. Arkadaşlar nasıl oldu fiziğim? Güzel olmuş mu?
Bu kadına hiçbir şey olmuyor ya.
Ay, ederim.
Bir hafta sonra çıkıyor ya böyle. Nurgül 2 aydır düzelemedi. Bak bu kadın ikinci ameliyattan sonra yine düzeldi. Ayağa kalktı.
Arkadaşlar güzel olmuş. Güzel olanlar söylesin lütfen.
Evet, güzel olanlar güzel yazsın, hediye atsın arkadaşlar. Bence güzel olmuş. Abi kaç tane kıyafetin var senin ya? Bayağı da var herhalde. Bütün renginden almış. Bir yürüsen, rahat yürüsen anlayacağız aslında. Evet.
Nasıl?
Ben böyle öne doğru gelip rahat rahat yürüsen sallanıyor mu sallanmıyor mu göreceğiz. Evet. Devam et şimdi. Bence tamam ya, olmuş. Olmuş abi, daha bundan iyisi Şam'da.
Arkadaşlar olan desin de yorum yapın da.
Yazmıyorlar mı? Yazıyorlar da sen görmüyorsundur. Yemin ediyorum gözüme çarpıyor biliyor musun Yazgül? İnanır mısın gözüme çarpıyor. O kadar olmuş.
Ama onlar da beğenme. Onlar benim için önemlidir ya.
3 tane gül.
Arkadaşlar yorumunuz benim için önemli.
3 tane.
Olmuş mu?
3 tane gül arkadaşlar. Canlar 3 tane gül alabilir miyiz? Benim hiç yok lan. Ha? Evet. Evet Yazgül Hanımcığım. Evet Yazgül Hanımcığım.
Aynen.
Ay maşallah, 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 maşallah. Rahat rahat sallayabiliyorsun sen sanki ha?
Ha?
Rahat rahat sallayabiliyorsun mesela. Sallanıyor.
E sağlasın bir zahmet yani.
O kadar yatırım
Bir zahmet sağlasın.
o kadar yatırım yaptık diyorsun ha?
Aynen. O kadar yatırım yaptık yani.
Allah güle güle oturtturmayı nasip etsin. Oturmayı nasip etsin.
Arkadaşlar karın gerdime yaptım. Bir de biraz popo dikleştirdim o kadar. Dikleştirdim. Biraz dikleştirdim o kadar. Yani bu kadar.
Rabbim maşallah, maşallah, maşallah. Rabbim utandırmasın Yazgül.
Hediyenizi bekliyorum arkadaşlar. Hediye atın. Bol bol beğeni yapın lütfen. Çay demliyorum çay.
Ay maşallah. Arkadaşlar bir tıklayın bakalım. Bir tıklayın abi, bir tıklayın abi, tıklayın arkadaşlar. Şöyle güzel bir hediye atın şuraya. Güzel bir hediye atın abi.